Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hızlıca Minecraft'ta tarla farmı yapımını göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce 8 blok uzunluğunda böyle bir yer açıyoruz. Sonra ise 1, 2, 3, 4. bloktan hemen sonra bir tane daha blok kurarak 2 tane blokluk yer açıyoruz. Ve buraya sandığımızı yerleştiriyoruz. Ve sandığımızı yerleştirdikten sonra aynı benim gibi koyun. Ve shift basarak sandığa doğru sağ tıklayın bunu ile ve buraya doğru 4 tane aynı benim gibi yapmanız gerek bunların birbirine bağlanması için. Buraya da 4 tane yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda farmımızın başı tamamlandı. Ve hemen yanlarına 8 blokluk genişlikte bir su açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir dere açacağız. Diğer tarafa da hemen yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu. Şimdi hemen buralara su kovasıyla su yerleştiriyoruz. Arkadaşlar sakın videodan ayrılmayın. Videonun sonunda malzemeleri vereceğim. Zaten açıklamada malzemeler yazıyordur. Oradan da bakabilirsiniz. Ve hemen bundan sonra sularımızın üstünü tahtayla kapatıyoruz. Alanımızı çapalamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir alanımız oluştu. Evet arkadaşlar, fırlatıcıyı bu şekilde bana bakacak şekilde koyuyoruz fırlatıcıları. Fırlatıcıları bu şekilde koyduktan sonra arkadaşlar arkaya öyle bir sistem için yer çekiyoruz. Evet, şimdi sistem çektikten sonra arkadaşlar hemen kızıl taşlarımızı alıyoruz ve buraya döşedikten sonra arkadaşlar bakın bura çok önemli. Redstone yineleyiciyi alıyoruz ve bunu 3 kere açıyoruz. Hemen ardından tekrar redstone çekiyoruz buraya doğru ve diğer tarafı var çekiyoruz. Arkadaşlar görüntü kirliliği olmasın diye siz arkasını da şu şekilde kapatabilirsiniz. Buğdaylarımızı ekiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buğdaylarımız geldi. Ve hemen şimdi büyüteceğiz bu buğdayları. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tohumlarımız büyüdü. Ve buğday oldular. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Bu fırlatıcılarımız için her birine bir su kovası koyuyoruz. Evet, bir su kovası koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafları falan duvarda doldurabilirsiniz ama buraya tek blok yaparsanız daha işlevli olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi deneme sırasındayız. Ve gelip bu tuşa bastıktan sonra gördüğünüz gibi eksiksiz bir şekilde tüm ürünlerimiz geldi. Bakalım sandığa doluyor mu? Evet. Yaklaşık 1,5 stek buğdayımız oldu. Tekrar bu düğmeye bastığımız zaman kapanıyor. Ve siz bunu sürekli tekrar bir şekilde yaparsanız arkadaşlar tekrar tekrar ekip tekrar tekrar pişebilirsiniz. Farmımızın son şekli böyle. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.